Tamam. Lütfen ölmüş olma Melek. Lütfen. Melek. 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 Yardım edin, ambulans çağırın. Melek, iyi misin? Melek, iyi misin?
Oğuz abi.
Buradayım. Buradayım kardeşim, bulduk seni. Yardım edin! Buraya gel! Yardım edin.
Fırat.
Fırat abi, neler oldu bir bilsen.
Ne olduğunu bilmiyorum ama biraz sonra ocakların yanında sönüp kalacak.
Abi. Ee, anam bugün kalbi sıkışmış. Hastaneden getirdiler az önce.
Ne diyorsun sen Narin?
E tabii kadıncağızın kalbi dayanmadı artık.
Ben bakayım bir teyzeme.
Bence şimdi gitmesen iyi olur. Doktor strese girmesin, dinlenmesi gerek dedi.
Abi. Abi. Biz seninle az biraz konuşalım mı şöyle?
Kendal, Emine. Haydi çıkın siz. Ablam biraz dinlensin. Haydi.
Ana, bir şeye ihtiyacın olursa gözünü seveyim söyle.
Tamam Emine, ben buradayım kızım. Bir şey olursa seslenirim.
Ablam, sakin ol. Melek bulunacak.
Ambulans gelmiş Melek. Gel sen önce bir hastaneye götürelim.
Ben iyiyim Oğuz abi. Sadece eve gitmek istiyorum.
Melek her yerin yara bere içinde. Gel önce bir kontrol etsinler.
Gerçekten iyiyim. Elimi yüzümü yıkasam geçer.
Emin misin? Gel ben seni götüreyim o zaman.
Ah, ah, bileyim neden bunlar başımıza geliyor. Suçumuz, günahımız büyük. Hepimiz yanıyız. Hepimiz teker teker yanıyız.
Melek. Melek. Gel benimle. Gel.
Abi, bir şey mi oldu?
Bir şey mi oldu abi?
Bak, senin halinde bir başkalık var. Hem ne demek oluyor öyle söyleyeceklerimin yanında hafif kalır falan.
Bugün ne oldu biliyor musun Narin? Yıllar sonra ilk kez kızımla konuştum, Sedef'le. Onun sesini duydum.
Abi ne kadar güzel bir haber bu böyle. Çok sevindim, ne konuştunuz?
Peki buna sebep olan kim biliyor musun?
Baran. Benden Sedef'in numarasını istediydi. Bende de anasının eski bir numarası vardı. Verdim Baran'a. Baran değil mi? Aslan oğlum benim.
Ebru. Ebru beni kızımla kavuşturdu. Baran'a senden telefon isteten de o, Ebru.
Yani?
Artık dayanamıyorum Narin. Ebru'nun yüzüne bakamıyorum. Senin hatırına, teyzemin hatırına sustum. Ama artık bu gerçeği söyleyeceğim.
Allah Allah. Fırat abi ne diyecekti acaba?
Bilmiyorum ama herhalde Sedef'le ilgili bir şeydi.
Sedef mi?
Ha tabii sen bilmiyorsun. Fırat Sedef'le konuştu.
Aa, nasıl oldu ya yenge? Anlat bakayım şunu bana baştan.
Vallahi biz Baran'la bir şekilde Sedef'e ulaştık. Sedef de babasıyla konuşmayı kabul etti.
Allah'ım ya Rabbim ya. Konak değil Dallas mübarek. Ben dışarıda ölümlerden dönerken neler olmuş. Artık hiçbir şeye yetişemiyorum canım. Ay yenge sen ne büyük sevap işlemişsin ya.
Evlat insana yapmam dediği her şey yaptırıyor değil mi?
Haklısın. Akla hayale gelmeyecek şeyler yapıyor insan. Sanırım Fırat'ın durumu da aynı.
Ay o kesin canım. Artık her neyse kesin Kendal'ın kuyruğuna basacak bir şey. Çünkü başka şekilde burada kıyamet kopmaz. Değil mi yenge, yalan mı söylüyorum ya?
Vallahi ne diyeyim Özlem?
Ne olduğunu hatırlamıyor musun başını nereye vurduğunu?
En son bana vurduğunu ve yere düştüğümü hatırlıyorum.
Boynunda bir çizik var. Muhtemelen keskin bir yere düşmüş olmalı. Bulantı, kusma gibi durumlar olduğu takdirde hastanemize gelmeniz gerekli. İlk yirmi dört saat çok önemli sizin için.
Peki şu anda müşahede altında olması gerekli mi?
Yok Oğuz abi, ben iyiyim. Zaten yirmi dört saati geçti ki. Eve gitmek istiyorum sadece.
Yenge ya. Bu Kasım sence kaç sene yer? Sen anlarsın bu işlerden ha. Melek.
Melek. Melek.
Melek.
Abi sen ne diyorsun ha? Abi sen ne diyorsun? Ne diyorsun sen ha?
Belki de tam sırası şu anda.
Melek, öldük meraktan, iyi misin kızım?
Neredeydin?
Melek, çok korkuttun bacım.
Sarılmazdan evvel ellerindeki kanı temizle abi.
Sen ne diyeyim Melek? Benim ne suçum günahım var? Seni kaçıran Özlem'in iti abiler. Seni kurtarmak için Özlem bile vermeye razıydım ben. O it beni de bıçakladı bak. Kafama sıkacıydı. Dokundu mu sana? Bir kötülük etti mi? Namusumuza dokundu mu Melek?
Namus ha? Benim suçum günahım yok diyorsun öyle mi? Senin hiçbir suçun yok değil mi abi? Doğru. Senin ne suçun olur ki zaten? Tüm suç bizde. Bende. Narin'de, Sibel'de, Özlem'de, Emine yengede, Ebru yengede. Çünkü kadınız. Kadınsan suçun büyüğü bizim öyle mi? Özlem oğlan veremiyorsa bas tokadı. Emine'yi at kenara, Sibel'i tut kolundan sürükle hapset, Ebru yenge çalışmak isteyince gırtlağına dayan, melek okumak isterse tut kolundan savur avluya, severse döv, okursa söv, gülerse öldür. Neden? Namus değil mi? Namus. Biz namusu sizin için mi taşıyoruz ha? Sizin için mi? Kadın namusunu kendi için taşır. Ama yok. Siz bizim sahibimizsiniz ya. Biz de sizin malınızız ya. Boşanmak isterse bıçakla at yüzüne kezzabı benzin dök yok. Neden? Kadınız. Saçımız uzun diye mi?
Melek ne yapayım? Melek! Melek!
Kesmezsem ya saçımı? Melek ne yapıyorsun? Ya da alnımdan çeneme doğru kessem kendimi? Oyu versem mi gözümü?
Melek!
O zaman kimsenin nefsi uyanmaz bana. Sen de emin olursun namusuna bir şey olmadığına. Alnımdan çeneme kadar şöyle kessem kendimi.
Cım!
O zaman kimsenin nefsi uyanmaz bana. Sen de emin olursun namusuna bir şey olmadığına abi. Ya da sen kes. O hiç sana dokundu mu diyorsun ya abi. Neyi merak ediyorsun? Bana tecavüz edip etmediğini mi? Ettiyse ne olacak abi? Ettiyse ne olacak? Bunlar oldu deyip beni de mi öldüreceksin? Namusunu mu temizleyeceksin ha?
Melek!
Sen öldürmeyi iyi bilirsin.
Ellerinde kan bulaşmamış yer kaldı mı abi? Kaldı mı?
Meleğimin sesi bu. Meleğimin sesi.
Abla, abla dur.
Ama yok. İşte buraya kadar. Ana.
İfadenizi almam için benimle gelmeniz gerekiyor Kendal Bey.
Oğuz komutan benim de ifademi alacağınız değil mi?
Buyurun gidelim.
Meleğim.
Anacığım iyiyim, meraklanma.
Kızım. Sen nereye gittin ha? Sahibe'ye demişsin. Kimdi o telefondaki adam? Başın sağ olsun dediğinde ben aklıma oynattıydım.
Buradayım anacığım. Buradayım, iyiyim. Sen iyi ol yeter bana.
Ah, benim çiçek kokulu kızım. Şu yaşlı anana bir evlat acısı daha yaşatma.
Helal olsun Meleğ. Yıllardır içimde taşıdı. Kendal'a söylemedim ne var ne yok hepsini söyledim.
Kendal bunların hepsini fazlasıyla hak etti.
Abi, nereye?
Müsaade edersen teyzeme bakacağım Narin.
Önce Kendal Bey'le bir konuşalım. Siz burada bekleyin.
Fırat, oğlum.
Teyzeme bakacaktım da teyze.
Ana kız biraz yalnız kalsınlar oğlum.
Çok değil ya vallahi beş dakika. Kasım.
Ajda.
Nasılsın?
Şükür daha kötü günlerimiz oldu. Sen iyisin.
Sayende iyiyim.
Kusura bakma. Biraz abini vurdum.
Ödeştik.
Evet ödeştik. Sen de beni cehennemden vurdun.
Ne olacak şimdi? Kaç yıl verirler sana?
Bilmiyorum.
Sen nasıl geldin buraya?
İfade verme işte. Kendal'la geldim. Bir an abimin vurmasına göz yumacağım sandım ha.
Yapmadım.
Neden?
Fırsatçılığı bana göre değil. Hesabımı kendim kapatmak isterim.
Beş yıl falan verirler mi sana?
Özlem. Benim yolum çakıllı, taşlı, dikenli. Ayaklarını seven gelmesin bu yoldan.
Ben akşama yavaş yavaş hazırlık yapayım.
E biz de yardım edelim.
Ben de yardım edeyim.
Yok yok, siz oturun. Melek Bağı'yla bir güç verdik.
Mehdi bebek nasıl?
İyi işte abla. Süt vermeye gidiyorum arada. Kucağıma alacağım günü bekliyorum.
Ya Ayşe?
Buyurun Özlem Hanım.
Bazı şeyler son dakikaya bırakılmaz. Tatil
İfadenizi almam için benimle gelmeniz gerekiyor Kendal Bey.
Oğuz komutan benim de ifademi alacağınız değil mi?
Bir de tam sırası şu anda.
Melek, öldük meraktan, iyi misin kızım?
Neredeydin?
Melek, çok korkuttun bacım.
Sarılmazdan evvel ellerindeki kanı temizle abi.
Sen ne diyeyim Melek? Benim ne suçum günahım var? Seni kaçıran Özlem'in iti abileri. Seni kurtarmak için Özlem bile vermeye razıydım ben. O it beni de bıçakladı bak. Kafama sıkacıydı. Dokundu mu sana? Bir kötülük etti mi? Namusumuza dokundu mu Melek?
Namus ha? Benim suçum günahım yok diyorsun öyle mi? Senin hiçbir suçun yok değil mi abi? Doğru. Senin ne suçun olur ki zaten? Tüm suç bizde. Bende. Narin'de, Sibel'de, Özlem'de, Emine yengede, Ebru yengede. Çünkü kadınız. Kadınsan suçun büyüğü bizim öyle mi? Özlem oğlan veremiyorsa bas tokadı. Emine'yi at kenara, Sibel'i tut kolundan sürükle hapse.
Neden?
Fırsatçılığı bana göre değil. Hesabımı kendim kapatmak isterim.
Beş yıl falan verirler mi sana?
Özlem. Benim yolum çakıllı, taşlı, dikenli. Ayaklarını seven gelmesin bu yoldan.
Ben akşama yavaş yavaş hazırlık yapayım.
E biz de yardım edelim.
Ben de yardım edeyim.
Yok yok, siz oturun. Melek bağıyla bir güç verdik.
Mehdi bebek nasıl?
E işte abla. Süt vermeye gidiyorum arada. Kucağıma alacağım günü bekliyorum.
Ya Ayşe?
Buyurun Özlem Hanım.
Doğru. Senin ne suçun olur ki zaten? Tüm suç bizde. Bende. Narin'de, Sibel'de, Özlem'de, Emine yengede, Ebru yengede. Çünkü kadınız. Kadınsan suçun büyüğü bizim, öyle mi? Özlem oğlan veremiyorsa bas tokadı. Emine'yi at kenara, Sibel'i tut kolundan sürükle hapset, Ebru yenge çalışmak isteyince gırtlağına dayan, melek okumak isterse tut kolundan savur avluya, severse döv, okursa söv, gülerse öldür. Neden? Namus değil mi? Namus. Biz namusu sizin için mi taşıyoruz ha? Sizin için mi? Kadın namusunu kendi için taşır. Ama yok. Siz bizim sahibimizsiniz ya. Biz de sizin malınızız ya. Boşanmak isterse bıçakla at yüzüne kezzabı benzin dök yok. Neden? Kadınız.
Dedim. Seni kurtarmak için özlem bile vermeye razıydım ben. O it beni de bıçakladı bak. Kafama sıkacıydı. Dokundu mu sana? Bir kötülük etti mi? Namusumuza dokundu mu Melek?
Namus ha? Benim suçum günahım yok diyorsun öyle mi? Senin hiçbir suçun yok değil mi abi? Doğru. Senin ne suçun olur ki zaten? Tüm suç bizde. Bende. Narin'de, Sibel'de, Özlem'de, Emine yengede, Ebru yengede. Çünkü kadınız. Kadınsan suçun büyüğü bizim, öyle mi? Özlem oğlan veremiyorsa bas tokadı. Emine'yi at kenara, Sibel'i tut kolundan sürükle hapset, Ebru yenge çalışmak isteyince gırtlağına dayan, melek okumak isterse tut kolundan savur avluya, severse döv, okursa söv, gülerse öldür. Neden?
Namus değil mi? Namus.
Ay o kesin canım. Artık her neyse kesin Kendal'ın kuyruğuna basacak bir şey. Çünkü başka şekilde burada kıyamet kopmaz. Değil mi yenge, yalan mı söylüyorum ya?
Vallahi ne diyeyim Özlem?
Ne olduğunu hatırlamıyor musun başını nereye vurduğunu?
En son bana vurduğunu ve yere düştüğümü hatırlıyorum.
Boynunda bir çizik var. Muhtemelen keskin bir yere düşmüş olmalı. Bulantı, kusma gibi durumlar olduğu takdirde hastanemize gelmeniz gerekli. İlk yirmi dört saat çok önemli sizin için.
Peki şu anda müşahede altında olması gerekli mi?
Yok Oğuz abi, ben iyiyim. Zaten yirmi dört saati geçti ki. Eve gitmek istiyorum sadece.
Yenge ya. Bu Kasım sence kaç sene yer? Sen anlarsın bu işlerden ha. Melek.
Melek.
Melek.